Hepinize merhaba değerli takipçilerimiz. Cep Market YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün firmamıza bir adet iPhone 6 cep telefonu geldi. Cep telefonunun üzerine su dökülmüş. Cihazımızda sıvı teması var. Şimdi sıvı teması cihazlarda neler yapıyoruz? Kabaca bir anlatalım istedik. Volkan ustamız buyurun.
Merhaba. Cihazı zaten açmıştık.
Evet.
Ben kısaca şimdi açılışta göstereyim. Bu sıvı etiketleri var. Bunların beyaz olması lazım. Su girdiği zaman kırmızıya dönüyor. Ayrıca şurada da oksitlenmeler var.
Evet, oksidi şöyle bir zoom yapalım. Evet arkadaşlar, şu kırmızı olan etiket normalde beyazdır. Cihaza su gelince kızarıyor, kırmızı oluyor. Servis sıvı teması olup olmadığını buradan anlıyor. Ayrıca tekrar gösterelim Volkan Bey.
Oksitlenme, sıvı etiketi, oksitlenme.
Evet, bakın oksitlenme, sıvı etiketi.
Şimdi ekranı bir sökelim. Büyük ihtimalle ekranın altında da, soketlerin altında da sıvı var. Çünkü genelde orada sıvı oluşuyor.
Sıvı teması cihazlarda suyun nereye ne kadar gittiğini bilemediğimiz için kullanıcıya hemen fiyat veremiyoruz.
Şimdi bu ekranın soketi.
Burada ne vardı? Evet. Orada bir şey var mı diyoruz ama zaten evet gözüktü.
Evet.
Evet, hiç anlamayan biri bile oksidi görebilir.
Burada oksitlenme var. Bu ekran değişecek. Çünkü bu ekranla çalışmaz.
Ekran görüntü vermez değil mi?
Şimdi bu görüntü vermesi için, bu da dokunmatik için. Bunda dokunmatik çalışmaz büyük ihtimalle oksit girdiği için. Diğer filmlerimiz de mesela bu home tuşuna gidiyor. Şu diğer filmde, en arkadaki filmde kulaklığa ve ön kameraya, sensöre gidiyor. Onda oksit gözükmüyor. Yani bu ekran değişecek. Bunu temizlesek bile çalışmaz yani. Kopuk oluşmuştur büyük ihtimal çünkü siyahlanma olmuş. Siyahlanma olduğu zaman yollar kopuyor.
Evet. Öncelikle ekran değişecek. Bir kere bir ekran masrafı çıktı.
Şimdi anakarta gelelim. Tamam. <clears throat> Anakartımızda da oksitlenmeler var. Burası da dokunmatik soketi. Yani bu ekran dokunmatik soketinin girdiği yer aynı şekilde burası da oksitlenme olmuş. Buna temizlik yapılacak. Eğer çalışmama durumunda yeni bir ekran taktığımızda çalışmaz ise bu soketi de değiştireceğiz.
O soket değişebiliyor mu tek başına?
Değişiyor, evet.
Evet.
Şimdi bir kameranın soketini kaldıralım.
Şu anda sadece inceliyoruz.
Evet.
Tahmini fiyat vermek için bakıyoruz. Doğru mu?
Mesela buraya şu an su girmemiş. Kameranın oraya herhangi bir
Hangisi?
bu
Soketi, evet.
kameranın soketi. Bu da girdiği yer. Girdiği yerde de sıkıntı gözükmüyor.
Evet. Demek kamera sağlam çıkacak büyük ihtimalle.
Şimdi bir pilini sökelim abi. Pilin oraya girmiş mi?
Pil dışarıdan temiz gözüküyor ama tabii açınca bakalım neler karşımıza çıkacak.
Evet, burada da soketlerimiz var. Bu soketleri de kaldıralım.
Bu soketler ne işe yarıyor?
Bu alt tarafı film var, flex var. Onun soketi. Burada alt hoparlör, mikrofon, şarj soketi, titreşim mevcut. Bir de kulaklık girişi mevcut. Burada da herhangi bir oksitlenme gözükmüyor.
Evet, tertemiz duruyor.
Pili sökelim. Pilin orada da yok. Bir de yan flexlere bakalım.
Evet, tekrar size oksitlenmeyi gösteriyoruz arkadaşlar. Net bir şekilde gözüküyor. Normal su da olsa, deniz suyu da olsa oksitlenmenin rengi hep aynı, yeşil, doğru mu?
Evet.
Oradan anlayabiliyoruz.
Yani yeşil, beyaz ve sonradan siyah dönüşüyor. Yanma olursa. Evet, bu soketlerimiz buraya da pek fazla su girmemiş. Yani burada da bir oksitlenme yok. Büyük ihtimalle bu flexleri de değiştirmemiz gerekecek.
Evet, temiz.
Şimdi bunun anakartını komple sökmemiz gerekecek su girdiği için.
Sökelim.
Sökelim mi? Hı.
Anakartta oksitlenme ya da sıvı teması olursa o zaman şu cihazı alıp burada, değil mi?
Evet.
Burada işlem yapıyoruz.
O board tutacağı. Anakartı tutuyor yani.
Anakartı buna sıkıştırıp tutturup yüksek ısı veya kimyasalla işlem yapıyoruz, doğru mu?
Doğru, evet.
Tabii anakart işlemleri daha hassas oluyor. Genelde mikroskop altında oluyor. Tek tek yollara ve flexlere bakılıyor.
Son iki vidamız.
Zaten bu işin en önemli kısmı anakart, doğru mu Volkan Usta?
Tabii ki ilk başta anakarta bakıyoruz. Çünkü anakart çalışmazsa yapacak bir işlem kalmıyor yani.
Evet, anakart çalışmazsa, ekran sağlam olsa bile
Hani düzelt. Tabii ekran sağlam olsa, flexler sağlam olsa bile anakartta hata olduğu zaman.
esprisi yok.
Evet, şimdi şunu bir kenara alayım. Şöyle bakalım. Bunu inceleyelim. Buralara da su girmiş çünkü.
Tabii ki. Nerede var mesela su?
Şurada var.
Oo, evet.
Bu Wi-Fi modülümüzdür.
Wi-Fi modülümüzün oradan sıvı almış. Burada gözüktüğü gibi.
Yani zaten kullanıcı üzerine su döküldüğünü söyledi. Suya düşmemiş, üzerine su dökülmüş. Demek ki tamamen suya düşse daha fazla oksitlenme olacaktı, doğru mu?
Evet, şimdi bu parçaları değiştirmek zorundayız. Yani modül belki kurtarılabilir. Onu işlemleri yaptıktan sonra göreceğiz. Hani Wi-Fi açma çubuğu çıkmıyorsa bu modül değişiyor.
Evet. O zaman şu anda bir ekran masrafı var kullanıcı için, doğru mu?
Evet, bir ekran masrafı var. Bir de buradaki dirençler oksitlenmiş.
Wi-Fi olabilir.
Buradaki dirençler değişecek. Modülün bozulduğunu ben pek görmedim sıvıdan dolayı. Genelde darbelerde bozuluyor bu modül. Hani Wi-Fi çubuğunu hiç açamıyorsunuz.
Anladım.
Evet.
Evet.
Şimdi bir de burada bir bandımız var. Bunu söküp onun altına bakalım.
Evet, o koruyucu bant altını görmek için sökmek lazım. Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere şu anda Wi-Fi modülü parçası oksitlendi. Buna bir bakım yapılacak. Kurtarmaya çalışacağız. Bir de ekran soketi hatırlıyorsanız oksitlenmişti. Şimdi anakartın üzerindeki koruyucu bantı söküyoruz. Ki bakalım burada da oksitlenme var mı? Sıvı teması var mı? Ona göre kullanıcıya fiyat vereceğiz.
Evet, burası da temiz gözüküyor.
Burada dokunmatik entegresi var değil mi?
Evet, dokunmatik entegresi var. Ayrıca power entegresi var. Cihaza gücü dağıtan entegre. Dokunmatik entegresi ve destekleyicisi. Bu çipimiz. Buraya da yazılım yükleniyor. Yazılımın yüklendiği.
Evet. Toshiba marka.
Evet. Böyle. Şimdi bu işlemleri yapacağız. Buradaki dirençleri değiştireceğiz. Temizleyeceğiz. Daha sonrasında buradaki oksitlenmeleri temizleyeceğiz. Cihaz açar hale gelirse ilk başta bir yeni ekran takıp ekran görüntüsü geliyor mu, dokunmatiği çalışıyor mu diye test edeceğiz. Eğer dokunmatikte sorun yaşarsak bu soketi de değiştireceğiz.
Evet. O zaman size kolay gelsin diyoruz. Değerli takipçilerimiz, sizlerin de cihazınızda sıvı teması olur ise cepmarket.com.tr üzerinden bizimle temasa geçebilirsiniz.